Evet, artık oturduğum yerden para kazanmanın vakti geldi. Bugün ne yapıyoruz? Hayal ettiğim bir oyunu oynuyoruz.
Hayallerimle oynadın
İnşallah böyle olurum diye düşünüyorum ama asla olmayacak biliyorum. Oyunu bir Türkçe yapalım, siz anlamazsınız çünkü. Bu kim? Kim lan bu?
Kim lan bu?
Şimdi hemen karakterimizi yapmaya başlayalım.
Karaktersizsin.
Tamam arkadaşlar, karakterimi hazırladım. Nasıl? Bana benziyor mu? Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ağlama lan.
Aydınla Park'tayız. Halk, halk.
Telefonu açmak için. Alo.
Kiminle görüşüyorum?
Lan sus, tamam yeter.
Lan sus yalancı.
Ne oluyor lan? Lan oğlum elinde silah var. Ne yapıyorsun lan? Silahta kurşun olmadığını sandın. Kafana doğru şey yapsaydın bari. Aha bilgisayarım, vay be. Duygulandım vay be. Çok duygulandım arkadaşlar. <laughs> Hayda. Ameliyat simülatörü başladık arkadaşlar. Tamamdır. Evimize gideceğiz. Araba süreceğiz lan. Aa. Kanka araba gitmiyor. El freni çekeceğiz tabii ki.
Ne çekeceğiz ne?
Arabanın sesi aynı bunun gibi geliyor. Alkollü sürücü yollarda. Allah.
Bir alamete, gidiyoruz kıyamete.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Arabayı şöyle zamazortun fark edelim. Evim evim güzel evim vay be. Lan sen kimsin lan? Lan evi gözetleme.
Sapık mısın lan sen?
Lan 1'de 2 oldunuz, yürü gidin lan buradan. Lan oğlum aha 3 oldular. Oğlum ne oluyor lan? Cemiyet misiniz oğlum siz? Çalıştıralım bilgisayarımızı, oturalım masaya.
Nasıl?
Of, bilgisayar çalıştı lan. Adam monitörü aldı.
Adam dükkanın.
Hoş geldiniz. Hemen. Kayıt ol. Nickname.
Senin malın var mı?
Vay bak buraya ne yazmışlar, anladınız mı inceyi he? Öyle.
Sinan bu çok inceydi. Ya hepsi ince benim.
Parmak izimizi de okutalım. Bilgisayara parmak izi okutuyorum anasını satayım. Beyne bak. Sen neresi söylüyorsun ha buraya? Selamünaleyküm. Kaç para? 10 dolar mı? Bok yoluna gitti 10 dolar.
Bu komik mi şimdi?
Evet, müthiş bir şakadan sonra devam ediyoruz. OPS indik. VPN falan derdi ya. VPN falan filan.
Falan filan dersin.
Yayıncılık simülatörü aldık. Yayıncılık yapamıyoruz ya.
Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
WWE mikrofonu var. Food shop. Acıktık, bir yemek söyleyelim hemen ya. Kanka en ucuz hangisi? Burada da cimriliğim tuttu. Ha, sen soda iç bir tane. Ha, bir tane de su iç. Sen de bundan ye. Ha, bir tane de çay iç. Yeter de artar. Adam ondan çok bile.
Adam mısın?
Acilen internet paketi almam gerek. Kaç para internet paket? İnternet paketimizi de aldık. Yemeğimiz de geldi. Kapıda çaldı. 37 oldu. Adam ondan çok yeter. Şimdi seni bir sıçırtmamız lazım.
Abi.
Şimdi hemen OPS'ye girelim. İlk yayınımızı açalım ya. Hadi bakalım. Yayın, bal, gelmeyen, mal. 720p 30 FPS yayın açtık. Yayını başlatmak için mikrofona ihtiyacınız var.
Şu bizim arkadaş bir sıçsın.
Yaparsın benim aslan.
Sıç bakayım sen. Yayına girelim artık. Yayını başlattık. Evet arkadaşlar, hoş geldiniz.
Hoş geldin Arda.
Bu yayını izleyen herkes salak. Sus lan.
Lan sus lan köylü.
Asla bir yayıncı olamayacaksın.
Okuyup büyük adam olamayacaksın Nazif.
Daha fazla izleyici çekmek için yanlış diğer yayıncıları kullanın. Çok mantıklı. Herkesin yaptığı gibi değil mi? He?
Hayda.
Popüler sevmediğim bir kişi hakkında. Onu sevmiyorum kardeşim.
Vay orospu.
Donate nasıl alacağız biz ya? Ben bu işi para kazanmak için girdim.
Adam değilsin.
Şaka zamanı. Çok zeki bir şaka yaptım. Şu an yapamayacağım çünkü o kadar zeki değil. İnsanlara düşüncelerin hakkında gerçek fikrimi söylüyorum. Ananın ne oluyor lan?
Ne oluyor lan?
Lan bilgisayarım ekleniyor.
Ağam eğlenir benimle.
Kralın geldi lan. Siktir git. Sohbette beynini kullanmadan insanlar arası. Onlar açıkla. Beyninizi kullanın. Bunu mu açıklayacağım?
Abi ne gerizekalı bir durum.
Enerji seviyesi. Enerji seviyem düşük ya. Aşırı enerjik hareketler yapayım mı? Yapayım. Öldür onu.
Öldür onu! Öldür onu!
Günaydın demiş. Saat 14. Ama olsun.
Canın sağ olsun koçum, önemli değil.
Yazın nereye tatile gidiyorsun?
Anasını!
Sana yalan gelecek misin? Bu işte para var mı? Vallahi bizde var diye girdik ama inşallah vardır. Klavyenin markası.
Salak mıyım? Salaksın. Evet salağım.
Oo, abone olmuşlar. Anonim olarak bağış yapmak istiyorum. Eyvallah. Abone olmuş, kek yazmış. Para yollamış. Eyvallah reisim.
Adamın dibisini.
Merhaba, hoş geldiniz. Yayın bal gelmeyen mal başlığıyla yayınımıza başladık. Güzel kızlar beni gidesin. Yayın başlasın. Burada bulacağını pek zannetmiyorum güzel kızı. Ha, kız bulacağını zannetmiyorum direkt genel olarak. Favorim olacak bir yayıncı oluyorum. Kanka git başka yerde. Lan oğlum reklam yapma.
Caz yapma, sikerim belanı ha.
Sana çaldığım kredi kartıyla abone olacağım. Lan oğlum CC lan yapma sakın. Anlıyorum. Arkadaşım sürekli seni izliyor. Söyle ona teşekkür ediyorum.
Arada dişim yok.
Zaten izliyorsa görüyordur. Ben malım.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar.
Zootuber'lardan nefret ediyor musun? Hayır, niye nefret edeyim? Ben de Zootuber'ım. Şaka zamanı. Çok ucuz bir şaka yapıyorum. Leş, soğuk espri yapıyorum. Yıkık gibi oturuyorum böyle, yıkık gibi.
Ben bunun derdine dayanamam, ben de ölürüm yakında.
Senden nefret ediyorum. Haklısın. Oturduğum yerden para kazanıyorum işte. Ben de böyle bir şey. Henüz yayını izlemedim ama hiç beğenmedim. Bir izle. Emir Sap değil metod kullanırım. Bağış gönderme ücretsiz diyorum. Ağla.
Seyretme lan! Seyretme dana!
Yayın yapmak zor iş mi? Yok, hiç de zor değil. Oturduğum yerden para kazanıyorum. 3.1 31 dolar yolladım. Hiç para kazan. Hayır. Tabii ki de. Bu işi para için yapıyoruz.
Senin ta ananı avradını
Anasının.
Anasının.
Kardeşim habire şeyim geliyor ya.
Abi benim işim geldi ya.
Burada ikinci elci dükkanı falan mı vardı? Oraya bakalım. Heh, bura. Tamam.
İğrenç kokuyorsun. Lan ne diyorsun oğlum sen?
O kornaya bir daha basarsan seni direksiyonla beraber dışarı alırım.
Adam bana küfür ediyor.
Bana küfür ediyor, ananı sikerim diyor.
Ne oluyor oğlum, kim arıyor lan? Arama yeter.
Meryem arıyor beni. Aramasın söyle kendisine.
Evet, yayına hoş geldiniz gençler. Asla yayıncı olamayacak. Bence o haklı. Ben yayıncı mayıncı olamam.
Bizden hiçbir şey olmaz.
Elektrik faturası gelmiş 36 dolar. Burada bile bize giydiriyorlar ya. Onun annesi hakkında konuşuyorum. Onun anasının var ya.
Ananı avradını bilmem ne yapayım.
Bir yayın daha başlattık arkadaşlar. Hoş geldiniz. Bir uykusuz olduğunu fark ettim. Sizin için uykusuz kaldım kardeşim. Sizin için ya. Hepsi sizin için. Drop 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 freeze. Kardeşim ne drop, sus.
Sus yalancı.
Bu yayın bok gibi yoksa gözlerime boklu. Bence gözlerim boklu.
Salak salak konuşma be.
Bu işi iyi yapıyorsun demiş Cu arkadaşımız.
Cu ne?
Ama belki herkes bilgisayarın içinde yaşıyordu. Aynen öyle. Yayında siyaset yapmak yasak kardeşim. Şimdi Silivri'nin soğuktur.
Ben hep yenilmeye mahkum muyum?
Bilgisayar başına oturan obez. Evet, bunun için üzgünüm. Haklısınız. Ben obezin tekiyim. Yayıncı eşittir salak. Nasıl böyle sorular soruyorsunuz? Terbiyesiz.
Kaç yaşındasın sen?
Onlara gidin, başka yayınlara gidin kardeşim. Ben böyleyim. Beni böyle kabul ediyorsan kabul et. Yoksa köle olduğunuz yayıncıların köle gibi davranırsın.
Aydınla Park'tayız. Halk, halk.
Özel harekat evine baskın düşseniz ne yapardım? Altıma sıçardım.
Altıma sıçardım.
Arka planı daha güzel yapabilirsiniz. Bu seni hiç alakadar etmez. Kaç kilosun? 31.
Kadar komik.
Ocağımıza incir ağacı diktik. 30 dolar da ödedik. <laughs>
Hay ananın amına koyayım.
Abi şu bankaya gir. Benim paraya ihtiyacım var ya. Kimin ihtiyacı yok ki? Evet arkadaşlar, oyunun ufak bir hilesini buldum. Oyun böyle oynanmaz aga.
Hocam kendi adına konuş.
Ver kardeşim ver. Her şeyin en iyisi. Monitör, klavye, fare, kasa. Kasanın en iyisi kardeşim. İşlemci, ekran kartı, anakart, RAM. Zeka fışkırıyor arkadaşlar. Yaptım hileyi. Lan benim bin ne yapıyorsun dayı?
İyi misin dayı?
Evet arkadaşlar, sizin için oyun aldım. Oyunum şu anda iniyor. Evet, hepinize selamlar. Ne yapıyoruz? Size oynuyoruz arkadaşlar. Yayınımızı açtık. Birileri seni övüyor. Kibarca teşekkür ediyorum. Sağ olasın. Evet, ben hangi takımdayım? Ben anti-teröristeyim.
Adamın dibisin.
Aha aldım. Aha. Kardeşim. Adam hile anasını satayım. Böyle vuruş atamazsın sen. Allahu Ekber. Aldım adamı. Easy. Beri bak, beri bak ananın.
Doğru gitsin bu hayatta ya.
Leş demişsin, bağış atmışsın senin kafan.
Senin kafanı sik.
Evet arkadaşlar, Witcher 3 oynuyoruz şimdi de.
Aha Witcher, hakikat Witcher lan. Çok kibarca teşekkür ediyorum kardeşime. Lan adam geliyor. Lan siz kime şekil yapıyorsunuz?
Ulan siz kime şekil yapıyorsunuz?
Kime şekil yapıyorsunuz? Hayır gerçekten böyle bir oyun yapsanız hakikaten oynanır ha.
Yok artık, yok artık.
Arkadaşlar Witcher 3 sevenler like atsın. Finansal durumları açlıktan ölüyorum kardeşim bak. Açlıktan ölüyoruz. Yayından sonra ne yapıyorsun? 31. Bok gibi kapa yayını. Hemen kapatıyorum arkadaşım. Sen istediğin niye kapattım arkadaşlar. Arkadaşlar yorumlarda bana çok sövüyorlar. O yüzden yayını kapatıyorum. Görüşürüz. Kaç para kazanmışım? 110 dolar iyi para ha. Öyle az buzda değil ha. O millet de ne enayi bize bağış atıyor ha. Vallahi iyi parayı kırıyoruz buradan. Gideyim de bari biraz pizza yiyeyim.